481 yazıyor abi. Bu taraf. 481.
ما منا من شهيد لا يسأم الإنسان من دعاء.
Kur'an-ı Kerim'i tam öğrenemedim ama şimdi tecvidli olarak okuyorum. Hocamın sayesinde öğrendim, bu anda öğrendim. Allah'a çok şükür. Şimdiki gençlere tavsiye ediyorum. Onlar da öğrenmelerini istiyorum.
سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ayakkabıcıydım ben. Mesleğim ayakkabıcıydı. Mesleğin dolayısıyla Kur'an'a da <laughs> devam edemedim. Ondan sonra şimdilik devam ediyorum. Allah'a çok şükür.
وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Kur'an-ı Kerim okumak çok güzel bir şeydir. Dinimizin emrettiği ve yaşım 77 oldu. Hala da devam ediyorum. Vazgeçmem de inşallah. Ölünceye kadar okuyacağım.
منا من بعد ضراء مستهم.
Mustafa amca düzenli olarak bize geliyor. 50 yıllık ayakkabıcı ve küçükken camiye gitmiş ama tam oturmamış Kur'an'ı ve hani çalışmaktan, ev geçindirmekten bir türlü fırsat olmamış. Ama o içinde uhde kalmış. Emekli olduktan sonra bizim engelli koordinasyon merkezimizde kaydını yaptırdı ve yaz kış demeden, hatta şimdi yaz Kur'an kursunda yine bizden vazgeçmiyor. Her gün gelip Kur'an kursunda dersini alıyor. Hem pekiştirdi Kur'an-ı Kerim'ini hem de tecvid öğrendi ve şimdi tek yaşayan birisi Mustafa amca ve ayda 2 hatimi yapıyor. Bazen geçiyor, 2,5 hatim falan yapıyor. Hepimize, gerçekten hepimize, bize de örnek Mustafa amca. Onun Kur'an aşkını buradaki öğrencilerimize de örnek oluyor.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولا نريهم بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق.